Ve Türkiye futbol gündemine oturan tek isim Cengiz Ünder. Bir de Tadic meselesi var tabi. Evet, Cengo öyle işler yaptı ki takım arkadaşlarının ağzı açık kaldı. Maçı anlatan spiker bile şaşırdı. Tüm Türkiye Ali Koç'un Marsilya'yı kandırarak ucuz fiyata oyuncuya sarı lacivertli formayı nasıl giydirdiğini konuşuyor. Ancak taraftar Cengiz'e sevinirken Tadice sezon boyunca ilk defa homurdanmaya başlandı. Ortada bir inat var ve bu inat Fenerbahçe'nin başına bela açacak gibi. Tadic yine penaltı kaçırdı. Penaltı noktasına bu sezon 11 kez geçen Tadic 7'sini gole çevirirken 4'ünü kaçırdı. Öyle ki Tadic'in vuruşlarındaki yavaş gelişi, penaltıyı kaçıracak stresini yaşatması sosyal medyada hem İsmail Kartal'a hem de Tadic'e tepkiler yağdırdı. Bazı taraftarlar Tadic'in attığı penaltı gollerinin de kalitesini eleştirirken İsmail Hoca'nın Tadic ısrarına da tepkiler gösterdi. Bir grup taraftar ise geçtiğimiz sezonda Jesus'un Enner Valencia'ya ısrarı yüzünden Beşiktaş derbisinin kaybedildiği hatırlatıldı. Diğer yandan Fenerbahçe Ocak ayında savunma hattına takviye yapmayı planlıyor ve alemin kralı stoperliğin kitabını yazmış isim lig liderine Fenerbahçe'ye yazıldı. İtalyan medyasında yer alan habere göre Sarı Lacivertliler Union Berlin forması giyen İtalyan Leonardo Bonucci'yi gündemine aldı. Sarı lacivertlilerin 36 yaşındaki savunma oyuncusuyla ilgilendiği belirtildi. Galiba Savic ve Çağlar olmazsa yedekte bekletilebilecek bir isim. Deneyimli savunma oyuncusu ile Fenerbahçe dışında Roma'nın da ilgilendiği kaydedildi. Bu sezon Berlin'de 10 maça çıkan İtalyan oyuncunun az süre alması nedeniyle devre arasında Alman ekibinden ayrılmasının beklendiği öne sürüldü. Bonucci'nin sezon sonu sözleşmesi bitiyor ve stoper sıkıntısı çeken Fenerbahçe'nin sezon sonuna kadar savunma hattını toparlayabilecek bir isim.